Design Master'dan merhabalar. Evet, yeni bir uygulama var. Gerçekten çok güzel. Böyle bir çalışma var ama çok güzel, görselliğine bakar mısınız? Şimdi bu tip evlere bayılıyorum. Ne dersiniz? Yapalım mı hemen? Hadi bakalım. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yazınız. İlerleyen zamanlarda daha farklı çalışmalara geçeceğim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada abone olmayı unutmayınız lütfen. Design Master. Evet. Hemen başlayalım. Şimdi bayağı iki bölüm var. Bayağı bir parçası var bunun. Hemen parçayı alalım ve koyalım. Evet. Ne yapıyorduk? Yönünü ayarlıyorduk arkadaşlar. Yön çok önemli. Onun için evet, parçamızı koyduk. Çok güzel değil mi? Parçaları koydukça çok güzel görsellik çıkıyor. Evet, ikinci katını yaptık. Evet, camlar sonra bir üst kata geçelim arkadaşlar. Hemen. Evet, çatımızı da koyduk. Çok güzel değil mi? Bacamızı koyalım. Çok keyifli arkadaşlar, farkında mısınız? Evet, diğer camımızı koyalım. Hemen yönünü değiştirelim. Evet, bu da tamamdır. Şurada bir parça var. Evet, bu da tamam. Bunu da buraya yerleştirdim mi? Bunlar dikiş makinesi. Büyük ihtimal burası terzi dükkanı ama çok güzel. Parçalarımızı yerleştirirsek, evet. Şunu yönünü ayarlayalım. Evet, oldu. Çok güzel. Şimdi diğer parçamızı Evet, güneşliğimizi de koyduk ve balkonumuzu da yerleştirirsek bu bölüm tamamdır arkadaşlar. Hemen A'ya geçelim. Burası biraz karışık gibi görünüyor değil mi? Ama yine de yaparız değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım, bize kolay gelsin. İlk önce şu arabamızı yerleştirelim. Çok güzel değil mi? Ufacık. Evet, şimdi parçalarımıza bir bakalım. <clears throat> Şurada bir L parçası var, yeşillik. Hemen onu koyalım en başta. Evet. Tamamdır. Şimdi bizim yaptığımız parçalar da burada. Bunları koyacağız. Öncelikle şu büyük bir parçayı, evet, tam oturdu. Gayet güzel. Bunu da üstüne mi oturtacağız arkadaşlar? Evet. <clears throat> Bu da oldu. Şimdi diğer parçamızı alalım. Bu da bizim ilk yaptığımız parça ve şu arada ufak bir yer var. Onu da oturtalım. Aha, gözümüzden mi kaçtı arkadaşlar orası? Dur bakalım. Hemen, evet. Bu buranın parçası ve şu küçük parçanın üstüne otursak. Evet. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel oldu. Çatınız, çatısını da kapatalım. Evet. Şimdi oldu parçalarımız. Şimdi hemen diğer parçaları ekleyelim arkadaşlar. Şu. Evet. Şimdi gayet güzel görünüyor. Şu minik parçamızı koyarsak süper. Işığımızı koyalım. Harika. Ağacımızı koyalım. Evet. Hemen yazımızı oturtalım şuraya. Süper. Süper, süper. Evet. Şu parçamızı koyalım. Güneşliğimizi koyalım. Burada ne kaldı? Bacamız kaldı. Bacamızı koyalım. Evet. Şu küçük parçamızı da buraya asalım. Aa, burada bak. Küçük bir parçamız var. Evet. Bunu koyalım. Evet.
Ne kalmıştı? Evet, şu parçamıza koydum mu? Harika. Ve son parçamız. Evet arkadaşlar. Görselimiz tamamdır. Harika değil mi arkadaşlar? O kadar güzel ki bakar mısınız? Çok tatlı. Bir de buradan bakarak. Evet. Terzi ve orada kıyafetler var. Fark ettiniz mi? Mağazayı. Çok güzel. Ufacık parçalar bile insana ne kadar mutluluk veriyor. Bakar mısınız? Çok hoş. Evet. Evet. Çok güzel. Şimdi ön tarafa döneceğiz. Harika. Renkler o kadar uyumlu yapmışlar ki. Yani sanki oraya gidesim geldi ya. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Kendimi orada ol- olduğumu düşünüyorum ama o kadar güzel ki. Evet. Ben bayıldım. Siz? Evet, gerçekten çok güzel. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Herhangi bir sorunuz olursa mutlaka mesaj atın. Ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.